Herkese merhaba, Teknoway Tamir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu iPhone 15 Plus değişimi. Batarya kullanım süresi telefonu ilk aldığınız andan itibaren kullanım yoğunluğuna bağlı olarak zaman içinde azalma gösterecektir. Örneğin ilk zamanlar yoğun kullanımda bile en az bir tam günü çıkartabildiğiniz telefonunuzu batarya doldurulma sayısının artmasıyla birlikte telefonunuzu kullanım sürenizde azalmaya başlayacaktır. Teknoway'de A kalite batarya değişimiyle iPhone tekrar orijinal performansına ve pil ömrüne kavuşacaktır. Burada bir not düşmek istiyorum. İsterseniz servis batarya, yani Apple'ın kendi bataryasıyla da bataryanızı değiştirebiliyoruz. Batarya değişiminin en iyi tarafı kolay olmasıdır. En azından Teknoway için. iPhone 15 Plus pil değişimi işlemi. İsteğe göre yüksek kapasiteli 12 ay garantili Robo marka pil kullanılmaktadır. Pil değişimi en fazla 1 saat içerisinde tamamlanarak cihazınız teslime hazır duruma getirilir. Servisimize ulaşamayacak konumdaysanız aklınızda herhangi bir soru işareti kalmadan Türkiye'nin her yerinden cihazınızı bize gönderebilirsiniz. Cihazınızın pil değişimini aynı gün içerisinde yapıp size geri göndermek üzere kargoya verebiliyoruz. Servisimizde sadece pil değişimi değil, anakart tamiri, şarj soketi, batarya, kasa gibi farklı tamir deneyimleri de yapıyoruz. Şimdi geldim sıkça sorulan sorularımıza. Kesinlikle cihazınıza format veya sıfırlama işlemi yapmıyoruz. Bu da bilgilerinizin silinmediği anlamına geliyor. Yapılan işlemleri sistemimizde kayıtlı tutuyoruz. Ortalama işlem süresi 1 veya 2 saattir, modele göre değişkenlik gösterebilir. Servisimiz 20 yılı aşkın bir süredir GSM sektöründe hizmet vermekte. Yani bu konuda gönlünüz rahat olabilir, herhangi bir sorun yaşamazsınız. Siz de Teknoway farkıyla cihazınızdaki pili değiştirmek istiyorsanız mağazamıza bekleriz. Bizlere ulaşmak için www.teknoway.com.tr adresini tıklamanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, telefonunuza da iyi bakın. Hoşçakalın, görüşmek üzere.